Değerli hocam, Kent Konseyi olarak Yasin'in Kahvesi'nin tekrar hayata geçirilmesi konusunda sosyal medyada paylaşımınız oldu. Yasin'in Kahvesi'nin tekrar işlevini kazandırılması konusunda duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi bir defa kültür denen ve herkesin ağzında sakız gibi çiğnediği bir kavram var. Maalesef kültür kelimesinin anlamını bilmeden konuşan insanların çokluğuna rastlıyoruz. Kültür yaşama biçimi demek. Yani yaşama bilgisi demek. Yani bir insan nasıl yaşar, yaşarken neler düşünür, neler yapar, nasıl çalışır, nasıl yardımlaşır, nasıl eğlenir, nasıl güler, nasıl üzülür, nasıl kutlar, nasıl anar. Bunların toplamı efendim ne oluyor? Kültür oluyor. Tabii kültür denince aklımıza bir taraftan da kahvehaneler geliyor. Kahvehane kültürü Urfa'da önemli bir yere tutuyor. Özellikle eski zamanlarda 40 yaşını geçmiş insanların uğradığı olan kahveler, uğrağı olan kahveler. Daha sonra yaş ortalaması düşe düşe 15'e 16'ya kadar düştü ve kahvelerin kalitesi de düştü. Dolayısıyla kahvelerde bir şeyler öğrenen insanlar öğrendiklerini yakınlarına, dostlarına, çocuklarına aktararak bir yaşama kültürü, bir yaşama bakış açısı belirlerlerdi. Ama yaş düşünce bu sefer yaşlılar kahveyi terk etmeye ve kahveler de kumarhane olmaya başladı. Bunların içinde Yasin'in kahvesi, efendim sonra Köroğlu kahvesi, Kumlu Hayat kahvesi ve Şarlo'nun kahvesi, Teksas kahvesi, efendim Bilecik'in kahvesi dedikleri yerler var. Bu kahvehaneler. Ama bunlar için en önemli olan yerlerden biri Yasin'in kahvesi. Yani Yasin Erdihan'ın kahvesi. Yasin'in kahvesinin en önemli özelliği Harran Kapı'da surların dışında yer alması ve doğrudan doğruya Urfa'nın ilk gramofonlu kahvesi olması. Yani özellikle müzikseverler o kahveye giderek, o zaman teyp yok, başka bir cihaz yok. Dolayısıyla sadece ve sadece orada gramofondan, o da o kolla çevrilen gramofonları dinlerlerdi. Ve ondan sonra o dinledikleri şarkıları repertuarlarını alırlardı. Zamanla Yasin'in kahvesi ekonomik nedenlerle kapandı. Yani eskisi kadar gelir getirmediği için, eskisi kadar müşterisi kalmadığı için veya şehrin bir ucunda kaldığı için, şehir yavaş yavaş büyüdüğünden Yasin'in kahvesi işlevini kaybetti ve kapandı. Daha sonra ortaya çıkan bazı arkadaşlar, kadir bilen arkadaşlar bu işte biraz parmakları olduğu için veyahut da merakları olduğu için bu kahveye Yasin'in kahvesi adını yeniden canlandırılması istendi ve belediyeler tarafından bir restorasyon çalışmasıyla yavaş yavaş kazandırılırken bu işi yapanlar sevaba girelim derken bazılarına yaranmak için, bazılarına yalakalık yapmak için değişik isimler vermeye başladılar. Burada da başka bir müzisyenin müzesi oldu. Biz o adamın müzesi olmasını demiyoruz. 12 de olsun. Fakat Yasin Kahvesi gibi Urfa kültüründe bir geçmişi olan bir yerin kaybedilmesi ve adının unutulması vefasızlıktır, kültürsüzlüktür, cahilliktir. Bu nedenle bu cahilliğin, bu vefasızlığın, bu kültürsüzlüğün ortadan kaldırılması için Yasin'in kahvesinin adının iade edilmesi Urfalılar için bir boyun borcudur.
Kent Konseyi olarak bu konuda bir adım atacak mısınız?
Ben kişisel olarak bir kayıp ilanı verdim internete. Dedim ki kayıp aranıyor. Urfa'nın kahve kültüründe, kahvehane kültüründe köşe başı olan efendim ve aynı zamanda Urfa'nın ilk gramofonlu kahvesi olan Yasin'in kahvesi kaybolmuştur. Bulanların insaniyet namına kamuoyuyla paylaşması önemli, istirham edilir diye bir ilan verdim. Çok da iyi dönütler aldık. 200'e yakın insan beğendi bu mesajımızı.
İnşallah insanlar uyanır da ortak bir ses çıkarırsa bu işin gerçekleşeceğine inanıyorum.
Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Zahmet buyurdunuz.